Merhaba, ben Mesut Çevik. Yeni bir videoda birlikteyiz ve bu videoda uluslararası lansmandan önce mühendislik örneği bir sürümünü kısa bir süredir kullandığım FUJIFILM X S on hakkındaki deneyimlerimi aktaracağım sizlere. Bir süredir videolarımı kayıt altına almak için Fujifilm'in X T üçünü ve X T dördünü kullanıyorum. Ben bu aynasız fotoğraf makinelerini fotoğraftan önce video kaydı için kullanıyorum ve X S on da elimde cihazın video özelliklerini denemem için bulunuyor. Yani eğer bu cihazın nasıl fotoğraflar çektiğini, fotoğraf performansını merak ediyorsanız yanlış videodasınız. Daha fotoğraf konusunda profesyonelleşmiş insanların kamera hakkındaki deneyimlerini dinleyebilirsiniz. Ben sizlere bir YouTuber gözüyle YouTube için bu kamerayı satın aldığınızda nelerle karşılaşacaksınız, tam olarak sizlere ne veriyor, ne vaat ediyor bunu anlatmak istiyorum. X S on, X T dördün küçük kardeşi olarak FUJIFILM ürün gamında yerini alacak. X T üç ile X T dört arasında bir yere konumlandırılacak ve genel olarak özellikleriyle de X T üçten özellikle kullanıcıya doğru dönen ekranıyla ayrılıyor. X T üçün en büyük sıkıntılarından bir tanesi ekranı kullanıcıya doğru dönmediği için kendi videosunu kayıt altına almak isteyenlerin ekstra ekranlar kullanmaları gerekiyordu. X S on ve X T dört ile beraber artık böyle bir problemimiz yok. Çünkü ekranı, üç inçlik ekranı kendimize doğru döndürebiliyoruz. Aynı zamanda bu makine X T dördün küçük kardeşi ama kardeş derken gerçekten de genetik olarak bir bağı var. Neden? X T dörtteki aynı işlemci ve aynı sensörden yararlanılıyor. Fakat X T dörtteki bazı özelliklerin bu cihaza aktarılmadığını görüyoruz. Mesela benim X T dördü tercih etme nedenlerimden bir tanesi X T dördün dört K D C I on bit altmış F P S video kaydı yapabilmesiydi. Şimdi aynı işlemci, aynı sensör var ama daha küçük bir yere sıkıştırılmış. Bu küçük bir kamera gerçekten de. Ve bu cihazda da küçük alanda ısıyı daha rahat kontrol edebilmek için bu cihaz kendi içerisine dört K D C I sekiz bit otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Fakat H D M I'den on bit renk derinliğinde çıkış alabiliyorsunuz. Eğer benim gibi Atomos Ninja V kayıt cihazına sahipseniz bu cihazda da on bit renk derinliğinde video kaydı gerçekleştirmeniz mümkün. Aynı zamanda bu cihazda çok enteresan bir detay var. Bakın X T üçten X T dörde geçerken evet FUJIFILM video konusunda menüde bazı ayarlamalar yaparak, mesela video için ayrı menü özellikleri ekleyerek kamerayı biraz daha video çekenlere yaklaştırdı. Çünkü X T üçte çok güzel bir adım atmışlardı. X T dörtte bunu biraz daha ileri götürdüler ama X S on daha da ileri gitmiş bir halde. Yani Fujifilm'in X T üçü ve X T dördü önce fotoğraf çekenlere biraz daha göz kırpan bir tasarımsal özelliklere sahipken X S onu elime aldığım ilk anda vay be, bu cihaz gerçekten de Fujifilm'in artık video kafasına girdiğini gösteren bir alet dedim. Neden? Üzerine dedike bir video kayıt tuşu var mesela. Hangi menüde olursanız olun bu cihazın tuşuna bastığınızda video kaydına başlıyor. Diyeceksiniz ki ya bir tuştan hemen video konusunda kafa yorduğunu mu düşünüyorsun? Evet, çünkü X T üç ve X T dörtte yok mesela bu tuş.
Video moduna almanız gerekiyor makineyi ve deklanşör tuşuna basıyorsunuz. Bunda artık dedike bir video tuşumuz var. Bu önemli bir özellik. Video çekiyorsanız gerçekten de videoya atanmış bir tuş olması işinizi kolaylaştıran detaylardan bir tanesi. Kasa küçülünce üstündeki tuşlar azalmış. Şimdi X T üç ve X T dörtte özellikle bu eski retro tasarımı andıran tekerlekler var ve birçok fonksiyon ayarını oradan halledebiliyorsunuz. Bunda ise hemen işaret parmağınızın altında bir teker var. Baş parmağınıza denk gelen bir teker var. Makinenin çeşitli ayarlarını, fonksiyonlarını o taraftan yönetiyorsunuz. Menüsüne girmek istediğinizde de yine bu ayarları joystick üzerinden gerçekleştiriyorsunuz. X T dörtteki menünün aynısı var. Menü dizilimi var. X T üçten buradan ayrılıyor ve çok rahat bir şekilde makine fonksiyonlarını kontrol edebiliyorsunuz. Hızlı erişim menüsüne de işiniz çok rahat bir şekilde giderilebiliyor. Şimdi genetik bağ dedim, aynı sensör dedim, aynı işlemci dedim. Aynı zamanda X T üç ile X T dört arasında çok keskin bir fark var. X T dördün kasasında In-Body Image Stabilization var. I B I S, yani resim sabitleme motoru kasada bulunmakta X T dörtte. Küçük kardeşte de kasada bir I B I S var. Bu sayede lensinizde resim sabitleme özelliği yoksa bile el titremelerinden olabildiğince arındırılmış videoları bu cihazda kayıt altına alabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Çünkü yani bir video izleyelim isterseniz nasıl çalışıyor. Şu anda D C I dört K otuz F P S bir çekim gerçekleştiriyorum. iki yüz megabitle M P dört olarak sıkıştırmakta makine. Üzerindeki lens on sekiz milimetrelik f iki sıfır bir lens Fujinon ve görebileceğiniz gibi otomatik modda olabildiğince arka ışığı bastırarak sizi netlemeye devam ederek çekim gerçekleştirebiliyor alet. İçerisindeki stabilizasyon açık. Hem I B I S açık hem de ekstra olarak makine kendi stabilize etmeye çalışıyor. Zaten stabilizasyon olan bir lensle kullanırsanız çok daha iyi çekim yapacaktır. Üzerindeki mikrofonları kullanıyorum. Herhangi bir ekstra mikrofon da takmadım ki makinenin nasıl bir performans sergilediğini görebilin. Etrafta birçok çocuk var. Bisiklete biniyorlar şu anda. Bisiklet parkının tam ortasındayız. Hem onların sesi hem benim sesim. Güzel bir test oluyor diye düşünüyorum. Şimdi kalkayım ve yürümeye başlayayım. Tekerde tutarken stabilizasyon yürürken nasıl bir iş yapıyor bunu da görün. Benim elim stabilizasyon konusunda oldukça kötüdür. Ekstra olarak bir monopod da kullanmıyorum. Belki bir monopod kullansam daha stabil tutabilirim. Biraz daha uzakta tutabilirim. Ama bu haliyle de bence oldukça iyi bir iş çıkarttığı söylenebilir. Sadece makinenin şu anki firmware'li, firmware'i gözlüğü tanımıyor mesela. Şöyle taktığımda Makine yüz tanımayı tamamen kapatıyor. Odaklama ve benzeri işlerde özellikle ışık ayarlarında sıkıntılar yaşayabiliyor. Belki ilerideki güncellemelerle düzelir çünkü elimdeki makine şu anda bir test örneği. Henüz daha pazara çıkmaya hazır olmayan bir örnek. Her yeri kapalı, her yeri bantlı bir şekilde duruyor. Bakalım final sürümde nasıl olacak? Final sürümünde de test eder. Sosyal medyada görüşlerimi sizlerle paylaşırım. Ama gözlüğü taktığınız anda hem yüz tanıma hem göz tanıma kapanabiliyor. Bu aklınızın bir ucunda bulunsun. Evet, gördüğünüz gibi yani nerede video çekeceğiniz belli olmayabilir. Yürürken çekmek isteyebilirsiniz. Bir şey göstermek isteyebilirsiniz. Ve kamerayı şu şekilde tuttuğumda dahi olabildiğince yüksek performans alabiliyorsunuz. Bir monopodla tutsam daha da net, daha az sarsılan bir videoda kayıt altına almam mümkün. Videoda görmüşsünüzdür. Hani dedim ya, içerisinde beta bir firmware var. Yani bazı sıkıntılar final sürümde olmayabilir diye. Benim bu sürümde yaşadığım şey basit bir gözlük takmama rağmen yüz algılamanın tamamen kapanması mesela ve algılamadığı için de pozlamayı doğru yapamaması, odağı kaçırabilmesi ama gözlüğü çıkarttığımda hem yüz hem göz tanımı olabildiğince keskin çalışıyor ve odak kaçırmadan hareketli olsanız dahi video kaydı yapabiliyorsunuz. Firmware umarım hızlıca final sürümde düzeltilir ve böyle bir sorundan arındırılmış bir cihazla karşılaşırız. Aynı zamanda size söyleyeyim, yani önemli konulardan bir tanesi, gün ışığında arka paneli kullanmak isterseniz ekranı gün ışığında yetersiz kalabiliyor. Bu yüzden vizörü kullanıyorsunuz. Elektronik vizörde iki nokta altı milyon pikselden oluşuyor ve oldukça net. Gözünüzü yaklaştırdığınızda güzel kaliteli şeyler çıkartabilirsiniz. Ön tarafa doğru döndürdüğünüzde de sonuçta şöyle hafif gün ışığını almayacak şekilde durduğu için, çünkü böyle tutarken ister istemez açınıza göre gün ışığına daha yatkın olabiliyor. Ama kendinize doğru döndürdüğünüzde de yine sorunsuz kendinizi görerek, seçerek video kayıt almaya devam edebiliyorsunuz. Zaten kendinizi çekiyorsanız kameranın o tam olarak kafanızı kesmeden karenin içinde olduğunuzu görmeniz dahi, onu kayıt altına aldığını bilmeniz dahi yetiyor fazlasıyla. Giriş çıkış portu olarak tamam, yani evet tip C üstünden şarj ediyorsunuz. H D M I çıkıştan on bit görüntü alabiliyorsunuz dedim ama mikrofon girişi var. E şimdi YouTube'a içerik üreteceğim diyorsanız, herhangi bir şekilde video içerik üreteceğim diyorsanız ses çok önemli. Hatta video kadar önemli. Belki videodan da önemli. Bu yüzden mikrofon girişi olması önemli. Mikrofon girişi üzerinden herhangi bir harici mikrofon kullanarak ses kaydı gerçekleştirebilirsiniz. Biraz evvel izlediğiniz videoda ben harici bir mikrofon kullanmadım. Dahili mikrofonları da zaten yakından tuttuğunuz için cihazı çok gürültülü bir ortamda değilseniz işinizi iyi bir şekilde görüyor. Cihaz X T dört ile aynı genetik özellikleri kullanıyor dedim ama X T üçün pilini kullanıyor ve aynı zamanda X T üç ve X T dörtten farklı olarak S D kartı pilin yanına sokuyorsunuz. Şimdi X T üç ve X T dört Büyük kasalı aletler ve çok profesyonel aletler. Yani tripodun üstündeyken olabildiğince kamerayı tripoddan ayırmadan pilini değiştirebilmeniz, S D karta ulaşabilmeniz için filan bütün detaylar düşünülebilmiş. Hem X T üçte hem X T dörtte mesela çift S D kart slotu var. Bu cihazda tek S D kart slotuna sahibiz. O da pil kompartmanında pilin hemen yanında yer alıyor. Aynı zamanda pilimiz de X T üçün pili. X T dörtte birazcık daha büyük pilimiz vardı. Ama cihazın boyutları ve özellikle altmış F P S değil de otuz F P S sekiz bit renk derinliğinde video çekebildiği düşünüldüğünde X T üç pili de çok iyi yeterli gelecektir. Pili sonuna kadar gün boyu deneyimleme fırsatım olmadı. Dediğim gibi kısa bir süre deneyimleme fırsatı buldum. Ama cihazın ısınma konusunda merak ettiğiniz bir konusu varsa bir buçuk saat boyunca mesela canlı yayın gerçekleştirdim. Herhangi bir problem yaşamadım ve video kayıt altına alırken de ısınıp kapanma gibi bir şey göstermedi. Ama ne zaman bunları net bir şekilde konuşabiliriz? Final sürüm çıktıktan, elime ulaştıktan sonra birkaç videomu bununla hazırlarım. Sizlere de bu kısımda tam olarak neler yaşadığımı net bir şekilde anlatabilirim. Şimdi X S onun video kayıt kalitesi peki nasıl? Tamam, dışarıda gördünüz. Peki böyle bir ortamda nasıl video çekebiliyorum? Dilerseniz deneyelim. Bakın bu videoyu X T dört ile izliyorsunuz. Ve bunu da X S on'la kayıt altına alıyorum. Aynı ışık, aynı düzen, aynı ayarlar mevcut. I S O sekiz yüzde şu anda, Shutter ellide, yirmi beş F P S, dört K kayıt altına almakta. dört K otuz F P S'de herhangi bir crop olmadan dilediğiniz lensle kayıt yapabiliyorsunuz. Çünkü bazı kameralar, bu büyüklükte olan kameralar dört K kayıt almaya başladığınızda dijital crop'ta yapıyorlar ne yazık ki ve çok geniş açılı lenslerle dar ortamlarda çekim yapmanız gerekiyor. Bu makinenin herhangi bir dijital crop olmadan dört K otuz F P S kaydı da gerçekleştirebiliyor olması yine çekimleriniz esnasında size avantaj sağlayacak konulardan bir tanesi. Sesi neyle kaydettiğimi de merak ediyorsanız Rode Wireless Go kullanıyorum. Kablosuz bir yaka mikrofonuyla her şey şu anda X S on üzerinden sizlere aktarılmakta. Evet, şimdi burada da son olarak şunu anlatmak istiyorum. X S on kime hitap ediyor? Kime hitap ediyor? Yani bu cihaz tam olarak Fuji'de neyin hedeflendiği bir cihaz. Bakın FUJIFILM gerçekten şu an hem fiyat olarak hem de özellik olarak resmen kafayı kırmış durumda ve inanılmaz rekabetçi bir şekilde piyasaya girdi. Rakipleri de ne yapacak bilmiyorum bu tarafta. Özellikle X T üç ile X T dört sahip olduğu teknik özelliklerle Türkiye satış fiyatını düşündüğümüzde inanılmaz rekabetçi cihazlar. Çünkü FUJIFILM Türkiye özel fiyat politikasıyla satış yapıyor. Amazon'daki fiyatlarla kıyaslayın mesela. Türkiye'deki fiyatlar neredeyse dolar karşılığının T L'ye dönüştürülmüş hali. Onca vergi olmasına rağmen Bazen Türk lirası olarak bile daha uygun fiyata Türkiye'den FUJIFILM kameraları alabiliyorsunuz. X S on da işte YouTube'a giriş yapmak isteyen, videolarım iyi olsun, Fujinon lenslerin o geniş skalasından yararlanayım, geniş seçeneğinden yararlanayım diyen insanlara hitap ediyor. Aynı zamanda tabii Twitch üzerinden, yine YouTube üzerinden ya da benzer platformlardan canlı yayınlar yapıyorsanız bu cihaz özellikle bir video capture kartıyla beraber ki U S B üzerinden de bilgisayara bağladığınızda yine web kamerası olarak kullanabiliyorsunuz ama yedi yüz yirmi p çözünürlükte çıkış veriyor. Eğer dört K ya da Full H D çıkış almak istiyorsanız bir capture kartına ihtiyacınız var. Twitch veya YouTube'da düzgün görüneyim, şöyle havalı görüneyim, düzgün bir canlı yayın yapayım diyorsanız işte orada da size hitap ediyor. Hem canlı yayınlarınızda kullanırsınız, hem videolarınızı kaydederken kullanırsınız, hem de dışarı çıktığınızda vlogunuzu bununla kaydedebilirsiniz. Çok fonksiyonlu güzel bir alet olmuş. X T dördün yanına alabilirsiniz. X T üçten X T dörde geçmeyi düşünüyorsunuzdur. Onun yerine hemen bir X S on alıp aynı lens skalasından yararlanabilirsiniz. Bana sorarsanız çok doğru yere çok güzel bir cihazla beraber geldi FUJIFILM. Heyecanla sizin de tepkilerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum açıkçası. Bu videoda X S on ile ilgili kısa deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Canlı yayın demişken yine canlı yayınımı da izleyebilirsiniz. Bir buçuk saat boyunca bu cihazda bir canlı yayın gerçekleştirdim. Hem otomatik odağını görmüş olabilirsiniz. Canlı yayın boyunca otomatik odaktaydı. Hem de nasıl renk alıyor, canlı yayında nasıl performans veriyor bunu da değerlendirmiş olursunuz. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Bir kamera arıyorsanız bence, bence mutlaka bir FUJIFILM mağazasına gidin. Orada bu cihazları denetiyorlar. Elinize alıyorsunuz, kurcalıyorsunuz. Gidin X S onu bir kurcalayın derim ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.